İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür sanat atmosferimiz her zamanki gibi rengarenk. İstanbul dünya yıldızlarını ağırlamaya hazırlanıyor. Beyaz perdede alışılmadık özgün hikayeler ve uzun etkili kısa filmler. Hepsi ve daha fazlasına büyüteç tutacağız fakat önce öne çıkanlar.
Rock müziğin iki büyük efsanesi Scorpions ve Megadeth konserlerinin biletleri saatler içinde bitti. Organizatörler ve müzik yazarları bu yoğun ilgi karşısında şaşkın. Dünyaca ünlü müzik grubu No Doubt, yıllar sonra Coachella Müzik Festivali'nde yeniden bir araya gelecek.
What was that?
Oh Lord, it's the Queen Bee.
Regina George.
2004 çıkışlı kült film Kötü Kızlar, 20 yıl sonra yeniden çekildi.
Müzik dünyasından sıcak bir manşetle başlıyoruz. Türkiye'de bu yaz her zamankinden daha sıcak geçecek. Zira çok önemli rock ve metal grupları İstanbul konserlerini takvime koydu. Scorpions 23 ve 25 Mayıs'ta Star TV sponsorluğunda İstanbul Küçük Çiftlik Park'ta, Megadeth'te 12 Haziran'da yine aynı mekanda hayranlarıyla buluşacak. Her iki grup daha önce de İstanbul'a gelmişti fakat bu sefer hepimizi şaşırtan bir durum yaşanıyor. Her iki grubun da konser biletleri çıkar çıkmaz saatler içinde tükendi. Organizatörler ve müzik yazarları da bu durum karşısında şaşkın. Bir yandan biletler kara borsaya düştü iddiaları da var. Bakalım mevzunun bilenleri bu işi nasıl yorumluyor?
Rock müziğinin iki efsanesi. Bir yanda Scorpions, bir yanda Megadeth.
Her iki grup da bu yaz İstanbul'da konser verecek. Her ikisinin de konser biletleri satışa çıkar çıkmaz saatler içinde tükendi. Hatta Scorpions grubu bu yoğun ilgi üzerine İstanbul'da ikinci bir konser vermeye karar verdi. İkinci konserin biletleri de saatler içinde bitti. Sonrasında biletlerin kara borsaya düştüğü haberleri geldi. Organizatörler ve müzik yazarları bu yoğun ilgi konusunda şaşkın.
Açıkçası böyle bir satış rakamı ve bu kadar hızlı gideceğini hiçbirimiz beklemiyorduk. Bizim kadar Scorpions'ın kendi management'ı, yani menajeri, bağlı olduğu ajans, bunların hepsi çok şaşırdı duruma.
Star TV medya sponsorluğunda 23 ve 25 Mayıs'ta İstanbul'da konser verecek Scorpions grubunu Türkiye'ye getiren Epiphany Events kurucusu Oytun Atalay bu durumu NTV'ye değerlendirdi.
Bu grupların hani legendary klasmanında olması, artık efsanevi gruplar, yaşları itibariyle özellikle Scorpions'ın elemanları, grup üyeleri 75 yaş ortalamasında, insanların gerçekten bir daha göremeyebiliriz diye düşünmesi olabilir. Gene bu grupların, Megadeth'i de katıyorum işin içerisine. Gene yaşlarından dolayı çok fazla 20'li yaşlara da, 30'lara da, 40'lara da, 50'li yaşlardaki insanlara da hitap ettiğini düşünüyoruz. Yani yaş yelpazesi çok geniş bu gruplar. Bir teze göre hani kendi içimizde acaba bu da olabilir mi dedik. Ülkede çok fazla yabancı var. Özellikle Rus ve Ukraynalılar var. Onların ülkesinde savaş olması, kendi ülkelerinde hiçbir konsere katılamıyor olmaları. Doğru grup, doğru zaman, doğru marketing ya da basın stratejileri. Bunlar yan yana geldiğinde demek ki bir olumlu sonuç veriyor.
Atalay, kara borsa iddialarını da yanıtladı.
Kara borsa adı çok genel ve karanlık, böyle kara borsa. Sanki böyle hani mafya var için içinde, şu var bu var gibi bir şeyler düşünüyor insanlar. Komşumuz Ahmet de olabilir. X bir insan da olabilir. Hukuksal olarak bunu engelleyen bir durum yok. Ama velev ki diyelim ki bir sitede böyle alenen, ki biz bunu da duyurduk, usulsüzce toplu satış yapıldığı gözüküyor. Aynı adamın ısrarla bu işi yaptığı gözüküyor. Öyle bir şeyin tabii ki zaten hani biz de peşine düşeceğiz. Her zaman gözümüz açık olacak bu konuda.
Müzik yazarı Doğu Yücel bu başarıyı Türkiye'de rock ve metal müziğin dinleyici kitlesinin günden güne artmasına, Rusya, Ukrayna ve Orta Doğu ülkelerinden birçok dinleyicinin rotasını Türkiye'ye çevirmiş olmasına bağlıyor.
Türkiye'de genelde ana akım medya işte rap müziğe, pop müziğe, caza, işte biraz daha indie müziklere yer verse de metal dinleyicisi her zaman Türkiye'de çok sayıda vardır. Orta Doğu'dan tabii çok kişi geliyor.
Yakın zamanda Metallica Suudi Arabistan'da konser verdi ilk defa. Orada da ciddi bir heavy metal dinleyicisi var. Diğer yandan çok ciddi bir kitle de Ukrayna ve Rusya'dan geliyor. Çünkü normalde bu tip gruplar Ukrayna ve Rusya'da mutlaka konser verirlerdi. Hatta birkaç konser verirlerdi. Farklı farklı şehirlerde. Şimdi oradaki savaştan dolayı o pazar da buraya akıyor. Bu gibi sebeplerden bence bu satışlar böyle oldu.
Scorpions'ın en sevilen şarkısında söylediğini belli ki hayranları sahiplenmiş, hala seviyorlar onu. Müzik dünyasından hepimizi heyecanlandıran bir güzel haber daha. Don't Speak şarkısıyla tanınan dünyaca ünlü müzik grubu No Doubt yıllar sonra geri dönüyor. Grubun bu yılki Coachella Müzik Festivali'nde yeniden bir araya geleceği duyuruldu.
You and me, we used to be together every day together, always.
Dünya onları Don't Speak şarkısıyla tanıdı, çok sevdi.
Feel that I'm losing my best friend. I can't believe this could be the
90'larda fırtına gibi estiler. Ancak o fırtınada zaman zaman savrulup ara verdiler. İlk albümlerini 30 yıldan uzun bir süre önce yayınlayan, 2015'ten beri sahnede bir araya gelmeyen Amerikalı rock grubu No Doubt geri dönüyor. Dünyanın en büyük açık hava festivallerinden Coachella'da sahne alacak bazı isimler açıklandı. Gwen Stefani, Tony Kanal, Tom Dumont ve Adrian Young'dan oluşan grubun festival için yeniden bir araya geleceği duyuruldu. No Doubt üyeleri, Coachella'da yer alacakları açıklanmadan kısa bir süre önce görüntülü sohbet sırasında tekrar bir araya gelip gösteri yapmak için can attıklarını itiraf etmişti.
This is actually bringing <laughs> back so many memories. I'm gonna text Tony right now.
İlk olarak 1986'da kurulan No Doubt, 1990'larda hit şarkıları Don't Speak ile tüm dünyada popüler oldu. Şarkı, Billboard Hot 100 Airplay'de 16 hafta boyunca bir numarada kalarak rekor kırdı. Grup, Hey Baby ile Underneath It All isimli parçalarıyla iki kez Grammy mutluluğu yaşadı.
All the boys say, hey baby, hey baby, hey. Girls say, hey baby, hey baby, hey. Hey baby, baby, you're really Love you underneath it all. And you want to love me underneath it all.
Gwen Stefani'nin solo kariyeri nedeniyle müzik yolculuklarına birçok kez ara verdiler.
I heard that you were talking and you didn't think that I would hear it. People hear you talking like that, getting everybody fired up.
Dünya genelinde 27 milyon albüm satışı yapan No Doubt son olarak 2015 yılında Washington DC'de sahne aldı.
Fired up. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that.
Coachella'nın her sene beklenen sürprizlerinden sadece biri diyelim, diğerlerini merakla beklemeye devam edelim. Çocuklarsa sömestr tatilini aynı sabırla beklemekte zorlanacak, zira birbiri ardına etkinlik duyuruları geliyor. Çağdaş sahne teknolojileriyle uyarlanan Küçük Prens Bir Dostluk Hikayesi 19 Ocak itibarıyla Fişekhane'de kapılarını açıyor. Seslendirmesini Kenan Ece'nin yaptığı 360 derece deneyimi sunan gösteri, sevginin ve dostluğun ikonik hikayesini geleneksel tiyatro, animasyon ve dijital sanatla harmanlıyor. 45 dakika boyunca hem çocukları hem yetişkinleri sihirli bir yolculuğa çıkarmayı vaat eden Küçük Prens Bir Dostluk Hikayesi 31 Ocak'a kadar deneyimlenebilecek. Tiyatro dijital etkileşiminden sinema dijital etkileşimine geçelim. Oscar'lı aktör Leonardo DiCaprio çevreyle ilgili duyarlılığıyla da tanınıyor biliyorsunuz. Dünya doğayı ve doğal kaynakları koruma birliğince kırmızı listeye alınarak neslinin tükendiğine inanılan leopar sazanı hakkında sosyal medya hesabından görsel paylaşan aktör yeniden keşfedildi. Türkiye'deki balık bilimcisi ekibi Dicle Nehri'nin Türkiye kesiminde benekli bir balık olan kayıp leopar sazanını buldu. Keşif tatlı su balıklarının %25'inin neslinin tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu sırada umutları artırıyor dedi. Dünyada nesli tükendiğine inanıldığı için kırmızı listeye alınan leopar sazanına Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi akademisyenlerinin yaptığı çalışma sonucu Dicle Nehri'nde geçtiğimiz günlerde yeniden rastlandı. Dünyanın gözünü Hollywood'dan Dicle Nehri'nin sualtı faunasına çevirmiş oldu böylece aktör. Evet, bu habere çocuklar kadar anne babalar da sevindi bir önceki haberimize. Şimdi de sıra dışı bir film hikayesi var. Ampute futbol milli takımının yıldızı olan Barış Telli'nin hayatını anlatan Hayatla Barış filminde Barış Telli kendisini oynayan Taner Ölmez'e dublörlük yaptı.
Küçük yaşta geçirdiği trafik kazasında sağ bacağını kaybetti. Mücadeleyi hiç bırakmadı.
Yapacak, yapacak. Bir akrep vuruşu gelecek Barış'tan bugün.
Uluslararası madalyalar kazandı.
Barış ceza alanına baktı. Barış geriye. Osman! Osman! Gol! Gol! Gol!
Ampute Messi olarak anılan Ampute Futbol Milli Takımı'nın yıldızı Barış Telli, kendi hayatını anlatan filmde dublörlük yaptı.
Benim hayallerime giden yol o kadar da kolay değildi. Ama biliyordum ki insan sadece vazgeçtiğinde kaybederdi. Ve kaybetmek benim karakterimde yoktu.
Sahadaki hünerleri benzersiz olduğu için bazı sahnelerde başrol oyuncusu Taner Ölmez yerine geçen Telli, filmin daha gerçekçi olmasına katkı verdi.
Bizi biz yapan da yaşarken fark etmediğimiz bu küçük detaylar aslında. Kimimize sadece bir rakam olarak görünür, kimimize bir parça sonsuzluk. Aklım pusulam, değneklerimse kanatlarım oldu.
Ekin Pandır'ın yönetmen koltuğunda oturduğu filmde Taner Ölmez'in yanı sıra Nazan Kesal, Bülent İnal, Gürkan Uygun, Biran Damla Yılmaz gibi isimler de yer alıyor.
Ayağım yokken koşmayı, umudum yokken yaratmayı öğrendim. Bana eksik olduğumu söyleyenlere ise dünyaları nasıl sallayabildiğimi gösterdim. Ben Barış ve işte bu benim hikayem.
Hayatla Barış 23 Şubat'ta vizyona girecek.
Haydi çocuklar, size inanıyoruz, size güveniyoruz. Tüm Türkiye 85 milyon tek yürek olmuş bu akşamki zaferi heyecanla bekliyoruz.
Barış Telli'nin bu katkısı uzun metraj dünyasında bir etki yaratacak kuşkusuz. Şimdi de kısa metraj dünyasının etki alanına odaklanacağız. Sabancı Vakfı'nın Kısa Film Uzun Etki sloganıyla bu yıl 8.sini düzenlediği kısa film yarışmasının kazananları belli oldu.
Çok çok teşekkürler.
Su krizi temalı yarışmada birincilik ödülü Düşlerdeki Hayat filmiyle yönetmen Can Yeşiloğlu'nun oldu. Yeşiloğlu'na ödülünü Sabancı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Güler Sabancı takdim etti. Sona Doğru filminin yönetmeni Cihan Yıldırım ikinci, Antroposen filminin yönetmeni Mehmet Gürü Avcı ise üçüncülük ödülüyle törenden ayrıldı.
Antropozen üçüncülük.
Şimdi teybi biraz geri saralım. Takvimler 2004'ü gösterdiğinde bir film vizyona girdi ve o dönem lise çağlarında olan genç kızlar için unutulmaz bir film haline geldi. Kötü Kızlar 20 yıl sonra yeniden çekildi.
Hi Barbie!
2023 yılı boyunca yarattığı pembe dünyayla çok konuşulan ve hasılat rekoru kıran Barbie, beyaz perdenin ilk ve tek pembesi değil.
And hello, high school. Hi, I'm Cady. I'm
2004'te vizyona giren Mean Girls, Türkçe adıyla Kötü Kızlar, kült bir film haline geldi.
No, that's Regina's ex-boyfriend.
Öyle ki, filmde yer alan pembe giyme günü nedeniyle bir nesil çarşamba günlerini pembe günü ilan etti.
But this was girl world. All the fighting had to be sneaky.
Film, zoolog olan ailesi tarafından Afrika'da büyütülen, okula gitmeyen, sadece evde özel eğitim alan Cady'nin Amerikan lisesindeki hayatını anlattı.
I'm sorry that people are so jealous of me, but I can't help it that I'm popular.
Lindsay Lohan, Rachel McAdams ve Amanda Seyfried gibi isimleri üne kavuşturan film, 20 yıl sonra yeniden çekildi. Yeni filmin senaryosuna imza atan oyuncu ve komedyen Tina Fey, 2004'te olduğu gibi bir kez daha Cady'nin öğretmeni Bayan Norbury rolünde yer aldı.
We as women have to be able
2004'te 17 milyon dolarlık bütçesine karşılık dünya çapında 130 milyon dolar hasılat yapmayı başaran film, 2024'te 32 milyon dolarlık hafta sonu açılışına imza attı.
Everything.
Welcome to Health and Human.
Yabancı basının haberlerine göre filme bilet alanların %76'sı kadın ve bu kadınların %60'ı 25 yaşın altında.
Why are you dressed so scary? It's Halloween.
Angourie Rice, Reneé Rapp, Avantika Vandanapu gibi isimleri buluşturan yeni filmin ülkemizdeki vizyon tarihi henüz belli değil.
Cady pushed her.
Regina really should be lifting through her glutes.
Grammy'lerden Cem Yılmaz'ın yeni gösterisine sahne dünyası kıpır kıpır. Şimdi onlara bakacağız ve bu haber turuyla gece gündüzü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Müzik dünyasının en prestijli ödülleri Grammy'de sahne alacak bazı isimler açıklandı. Bu yıl 66.sı düzenlenecek gecede Billie Eilish, Dua Lipa, Olivia Rodrigo gibi isimler canlı performans sergileyecek. Ödüller 4 Şubat'ta Trevor Noah'nın sunumuyla düzenlenecek törenle sahiplerini bulacak.
I'm getting interference. I did not intend to frighten you, skinny human.
Başrolünde Adam Sandler'ın yer aldığı bilim kurgu Spaceman'den fragman paylaşıldı.
You wish to know if I am real. I am like you, an explorer. Your loneliness intrigued me.
Evinden binlerce kilometre uzakta uzayda süzülen ve umutları tükenmekte olan bir astronotun hikayesini konu alan film 1 Mart'ta izleyiciyle buluşacak.
I go, and I go where you go.
I just want to come home.
Arkadaş grubunuzun bir mangal başı adamı vardır. Onu adamı tanıdın, hatırladın. Hani hep mangalın başındadır, tek göz kapalı böyle.
Cem Yılmaz'ın CM24 adlı yeni gösterisinin Şubat ve Mart biletleri çıktığı gibi tükendi.
Fön makinesinde tabii. Erdal gelsene, ben buradayım. İlla şöyle bir hareket var. Kardeş ne yap biliyor musun?
Fiyatları 495 ila 4400 lira arasında değişen biletler kara borsaya düştü.
Kardeş ne yap biliyor musun? Ortaya yap. Geometrik sipariş hastalığı.
İnternetteki satış sitelerinde balkondaki en düşük fiyat 2825 lira.
Ortaya Öklit restoran. Pisagor lokantası.
VIP biletler ise 16.950 liradan başlayıp 49.850 liraya kadar çıkıyor.
Yarın gidenin soracağı tek soru şu. Salatayı ortaya mı yapıyor? Yok, köşeye gittim. İskender kebap.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.